geliyor. Ne olmuş buna böyle? Hürrem Hatun! Başımın belası bir sen eksiktin. Hayırdır? Nereden böyle? Hiç. Dolaşıyordum öyle. Sana da tavsiye ederim. Bütün gün oturup kim nerede ne yapıyor diye düşünmek yoruyordu seni. Gördün mü ne halde olduğunu? Gözleri şişmiş ağlamaktan. Ne oldu acaba? Bütün ben la. mi kaçıyorsun? Haşa sultanım. Vallahi ben Gel şey... Gel Sultanım ben şey... Yapayım. Gel dedim. Sümbüla. bana masal anlatma. Ben gittim gördüm. O kadın orada. Gözlerimle gördüm. Eyvahlar olsun. Nasıl gördünüz? Sen götürdün beni oraya. Ben mi? Evet. <laughs> Aynen öyle diyeceğim hünkârım. Ama olan biteni anlatır sana başka. Ne anlatmamı istiyorsunuz? Kim bu kadın? Benden duymuş olmayın... Adı Isabella. Isabella Fortuna. Kendisi Kastilya prensesidir. Prenses? Ah, prenses. Ne zamandır orada? Neredeyse üç aydır. Üç aydır orada ve benim haberim yok. geldi peki? Kim getirdi? Tillahi İbrahim Paşa'mız emir buyurdular. Allah şahit. Türk korsanlar açık denizden almışlar, satmaya getirmişler buraya. Ben de gittim aldım limandan, getirdim köşke yerleştirdim. Biz şöyle Ne yapıyoruz işte, emir kuluyuz sultanım. Semila, sus Çek git. Başınız. hazır. Sıcak suyu gelir. Hiçbir şey teskin edemez beni artık. Oradaydı. Gözlerimle gördüm. Birlikte içeri girdiler. Süleyman hala vardı. Onun koynunda hünkârım sizi görmek istiyor. Konuştun mu yoksa? Söyledin mi kadını gördüğümü? <laughs> Sümme <Suma> haşa! Ne haddi mi? <laughs> Hünkârımız yeni teşrif ettiler hareme. Gelir gelmez de sizi görmek istediler. Süleyman. Hoş geldin sultanım. Beni görmek istemişsin. Işığınla gecemi aydınlattın. İyi ki geldin. Bir şeyim var sanki söyle. Hayır yok. İyi misin? İyiyim. Layma. Söyle. Aşkını söyle bana. Hükümdarımıza bu havadisi bildirmek zorundayım. Mesele mühim. Sabaha beklemez. <laughs> Sizi rahatsız etmek istemezdim lakin mühim bir mevzu. Ne oldu? Prenses Isabella. Ne olmuş ona? Derhal atımı hazırlasınlar geliyorum. Süleyman ne oldu? Nereye gidiyorsun? Süleyman, nereye gittin? Beni yatağında bırakıp, av köşküne, kadına mı gittin yoksa? Yok. Neden bekledin? Nasıl bir şey yok? Gece vakit çekti. Nereye gittin? Hayır, yorgunum. Yalnız kalıp uyumak istiyorum. Çok çabuk büyüyorlar. Mehmet'i de getirseydin. Mehmet mektepte, validem. valide. Validem. Hoş geldin. Geç şöyle otur. Oturmayayım, Validem. Mustafa Alası'nda onu almaya gideceğim. Hem Hatice Sultan'ımı da görmüş olurum. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? İyi yapıyorsun. Yalnız bırakmayın. Hatice'ye destek olun. Hürrem, istersen sen de gel. Birlikte gidelim. Teşekkür ederim. Ama gelemem. Neden? Gidin beraber. İlgilenin Hatice'mle. Hoş geldiniz. Mustafa'yı almaya geldim. Hürrem de sağ olsun eşlik etti bana. Sultanım, nasılsınız? Herkes sizi merak ediyor. Daha iyi. Güzel. Ee, bu heykeller? Halam İbrahim gelince yıkacakmış. Onun için örtülmüş. İbrahim Paşa'mız buna çok üzülecek. Ama bence doğru yapıyorsunuz. Sağ ol. Lakin kimsenin fikrine ihtiyacım yok. Nigar Kalfa. Buyurun sultanım. Misafirimizi çağır. Yalnızlık çekmesin. Misafir mi var ki? Birazdan tanışırsınız. Buyurun. İçeri geçelim. Misafiriniz kim sultanım? Hanedandan biri midir yoksa? Değil. Ama kendisi hünkârımızın ziyadesiyle kıymet verdiği bir misafir. Zira burada olmasını hünkârımız istedi. Evet, işte geldi. Prenses Isabella Fortuna. Kendisi bir süredir av köşkünde kalıyordu. Ne var ki dün gece köşkte yangın çıkmış. Hünkârımız da bizzat alakadar olup... ...burada ağırlamamızı istedi. Prenses Isabella. Mahi Devran Sultan. Mustafa'nın annesidir. Hürrem Sultan ise hünkârımızın dört çocuğunun annesidir. Solo an benido dos de sus mujeres. Yalnızca iki karısı mı gelmiş? Diğerleri nerede? Ne, de? ne dedin? Memnun oldun söyledi sultanım. Hürrem. Neyin var? İyi misin? Sultanım. Müsaadenizle saraya dönmek istiyorum. Ne oldu? gitsem iyi olacak. Tamam. Git istirahat et. görmem için beni oraya götürdü. Hatice de o kadını karşıma getirdi. Hepsi o kadına yardım ediyor. Anne. Mirşima duy. Bak annene neler yapıyorlar. Sultanım. Hünkârımız Valide Sultan'ın dairesine geçtiler. Anladım. Bir de Nigar Kalfa'yı gördüm. Terziden kumaşlar almaya gelmiş. Nerede şimdi? Sultanım. Nigar Kalfa. Buyurun sultanım. Niye geldin sen? Sultanım, prenses için birkaç kumaş seçtim. Yangında her şey yanmış. Kıyafet dikilecek. Ha, Nigar, orada benim gözüm kulağım olacaksın. O kadının attığı her adımı bilmek istiyorum. Hünkârımız oraya gelirse bana haber vereceksin. Anladın mı? Her şeyi bilmek istiyorum. Sultanım, bana güvenmeniz için çok yalvardım. Lakin siz beni hainlikle suçladınız. İnanmadınız. Şimdi neden güveniyorsunuz? Kendini affettirmen için bir fırsat bu. İyi kullan. Onca seferden beladan çıkıp nasıl geliyor bu adam? Nigar'ın ses yok mu? Yok. Ama o kadın hala oradaymış. Sultanım, hünkârımız odasında yoklar. Nereye gittiğini biliyor musun? Bir malumatım yok sultanım. Lakin az önce çıktılar. Kadının yanına gitti belli ki. Nilüfer. Bu böyle olmayacak. İçimde kötü bir his var. Ne yapalım sultanım? Hürrem. Ne yapıyorsun sen burada? Pek iyi değildim, merak ettim. İyi misin? İkimiz de neden burada olduğunu biliyoruz. Nedenmiş? Beni o kadının yanına bilerek götürdün. Şimdi tadını çıkartmak için geldin. Yalan değil. Bu halinden keyif aldım. Sana acıyorum. En azından benim kıskanacağım biri var hayatımda. <laughs> Sana benim yaşadıklarımı sen de yaşayacaksın demiştim. O kadın, Isabella. Gözlerini gördün değil mi? İşte o kadın senin sonun olacak. Ben sen değilim Haydi Efren. O kadar kolay değil. Adım kadar eminim. Sen de hata yapacaksın Hürrem. Benim yaptığım hataları... ...sen de yapacaksın. Yapmayacağım. Yapacaksın. Çünkü bu senin elinde değil. Böyle biriz. Onu kaybedeceksin. Süleyman'ı kendi ellerinle o kadını teslim edeceksin. Bugün Mahidevran Sultan da Hatice Sultan'ı ziyarette gittiğimde sarayda prensesi gördük. Başına gelenleri öğrendik. Neden o sarayda kalıyor? Madem o kadar kıymetli bu prenses. Burada misafir etseydik ya hünkâr. Buraya gelmesi uygun değildir. Burada görülmemesi gerek. Neden? Gizli mi kalması lazım? Evet. Bu mevzu daha fazla konuşmak istemiyorum. Gel içeri geçelim. Hayli yorgunum. Dinlenmek istiyorum. Emmi misiniz? Ne zaman geldin sen? Hayli oldu. Geldiğimde uyuyordunuz. Kaç geceleri uyuyamıyorum. Yorgun düşmüşüm. Sen ne yaptın? Konuştun mu prensese, Söyledin mi? Söyledim sultanım, lakin İbrahim Paşa'mız beni yakaladı. Konuşurken görmüş. Ee? Ne oldu? Ben açık etmedim tabii. Lakin sizin yolladığınızı anladı. Gözü üzerinizdeymiş. Attığınız her adımı takip ediyormuş. Nefes alırken bile dikkatli olmanızı istedi. Bu sizin menfaatiniz olacakmış. Ee, o kendine baksın. Yakında nefesi kesilecek. Maşallah benim beyazıtım. Maşallah. İşte böyle hep aydınlık yüzlü ol benim şehzadem. İbrahim de geldi. Oğlun kavuştu. Hatice'min de yüzü gülmüştür artık. Öyle. Gelir gelmez heykellerin üstünü açmış diyorlar. Hatice Sultan'la araları bozulmaz inşallah. Yıllık tahsisatı da artmış. Servet o kadar büyüdü ki herkes konuşuyor. Ama İbrahim kulağını kapatmış. Kimseye dinlediği yok. Hal ve gidiş da bir hayli değişti zaten. Sizin imkanlarınızı eşit paylaşmak ister gibi bir hali var. Anlaşılan İbrahim Paşa'mız kendini size eşit görüyor. Hürrem yeter. Haddini aşma. Kim beni kendine eşit görebilir? Hı? Kullarım mı? Kölelerim mi? Haremim mi benim eşitim? Söyle. kendi arzunu Herhal İbrahim Paşa'nın sarayına bir araba yolla. Sen de hata yapacaksın Hürrem. Süleyman'ı kendi ellerinle o kadını teslim et.